Methetmişsin beni Mehmet, diyorsun ki bana emret. Methetmişsin beni Mehmet, diyorsun ki bana emret. Zikir sana bir emanet, zikir yolunu tutar ol. Zikir sana bir emanet, zikir yolunu tutar ol. Kimi şunu der, kimi bunu der. Olma sen zikirden aciz. Adındaki bir hayalimdeki evet kişiye atfen yazmıştır. Uzuncadır. Belki 10-15 satır gibi devam eder. Beyit, satır yanlış olur. Beyit devam eder. Mehmet burada yani özne olarak o kullanılmış ama bütün ihvanlar içindir. Evet, gerçi o dönemde zikirle yeni tanışanlar için evet beni çok böyle aman hocam şimdiye kadar bunu bilmiyorduk, Allah razı olsun, ölsek de bu yoldan dönmeyiz diye böyle bağlı olanlar olmuştur. Hala da devam ediyor. Evet, onun için o Mehmet olarak, süje olarak bunu kullandım. Ama bütün ihvanlardır. Aynı şevk, aynı heyecan, aynı bağlılıkla zikirle ilk tanıştıkları zaman böyle söylemişlerdir. Gerçi bu verdiğim şeyde sesimin de müsait olmaması sebebiyle ezberimde de hepsi yok. Onun için ilk beytini verdim. Ama bir nevi müritlere, müridelere evet bir nasihat mahiyetindedir. Niye olmasın ki? Allah Resulü ve onu gönderen Cenab-ı Mevla zikri o kadar methediyor ki ayetlerde, hadislerde. Bundan başka söze ihtiyaç var mıdır? Bu diller acizdir, söyleyemez. Onun için methetmişsin beni Mehmet, diyorsun ki bana emret. Zikir sana bir emanet, zikir yolunu tutar o diye böyle başlıyor ve devam ediyor.
Çünkü Cenab-ı Allah Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Dikkat ediniz, agah olun. Aklınızı yani başınıza toparlayınız. Bu ayetlere, bu hadislere, Cenab-ı Allah'ın emirlerine ve hadislere, Peygamberin hadislerine can kulağıyla dinleyiniz, dinledikten sonra tatbik ediniz. İnkar etmeyiniz, azmayınız, taşmayınız. Muhakkak ki Allah'ın zikriyle kalpler mutmain olur, itminana erer, rahata kavuşur. Maddi ve manevi kalp rahatsızlığı görmezsiniz. Buraya geldiği zaman yıllardan beri ve beni tanımadan önce de, bizi tanımadan önce de kalp rahatsızlığı olan bir kişi hala da sağdır, yaşıyor. İsmini vermiyorum, hani şey olmasın. Ve o şöyle demiştir. Ben zikirden sonra bu ayeti kerime gereği sebebiyle artık kalp rahatsızlığı duymuyorum. Daha önce var olan rahatsızlığım Allah'ın izniyle geçmiştir ifadesini kullanmıştır. Bu arkadaşımın bana hani tabaspuş yapacak, tabaspuş diyorum biraz şey ama yani ne bileyim riyakarlık yapacak bir durumu yok. Kalbinden gelen olan bünyesinde hissetmiş, bize bunu ifade etmiş. Allah uzun uzun ömürler versin. Canlı şahittir. Belki zaman zaman ifade ettim ama bu da burada böyle bir şey olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz uzun hadisinde, çok söyledim arkadaşlar. Uzun hadisinde öyle buyuruyor. Ya şu kuş da, şu saksan da geldi. Hem orada dinliyor hem de kendisini temizliyor. Evet. Ben öyle mi yorum yaptım? Bak orada görüyorsun. Şimdi konuşayım. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Sadakallahul azim. La yeşkî bihim celisun. Evet. Evet öyle. <clears throat> Onlarla oturup kalkanlar şakî olmazlar, cehennemlik olmazlar buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Şöyle biraz yukarıdan alayım. Hum kavmun la yeşkî bihim celisun. Onlar Allah'ı zikreden o cemaat var ya, öyle bir kavim millettir ki onlarla oturup kalkanlar şakî olmazlar, cehennemlik olmazlar buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bu imanla, bu anlayışla Cenab-ı Allah bizi zikirde toplasın, zikrullah'tan faydaları toplasın ve bütün dünyevi ve ahirete ait olan müşkilatımızı zikir, özellikle zikir meclisine toplananları ve yakın akrabalarının, ondan sonra ümmeti Muhammed'i dertlerinden halas eylesin. Ve selamun aleyküm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha diyorum. Hazırlıksız yakalandığım için bu konuşmaya da her ne kadar sürçülisan etmiş isek de eski tabirle affola diye Allah'a emanet ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Yani Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Bu mekanlarda, bu yerlerde Allah Azimüşşan bu imkanları bize verdi. Bu şekilde hatta yemyeşillikler içerisinde, elma ağacı orada, evet, kara yemiş fidanları burada. Karşıda flaman komşu, şurada flaman komşu, şurada flaman komşu. Burada bu muazzam ortamda Allah'ın ayetlerini bu muazzam şekilde ifade ediyor. Allah'a emanet olun.